Bugün görmüş olduğunuz bu gemilerin hepsini teker teker satın alacağız. 100 dolarlık gemi, 1000 dolarlık gemi, 10.000 dolarlık gemi, 50.000 dolarlık gemi ve 100 milyon dolarlık gemi. Ben tabii ki de 100 milyon dolarlık geminin içini çok merak ediyorum ve bu gemiyi almak için çok sabırsızlanıyorum. Hadi başlayalım. Vay canına, şuradaki gemilere de bak kız bebek Sonic. Uf, çok iyi duruyorlar ya. Hadi bir an önce gidelim de şu 100 dolarlık gemiyi satın alalım ve işe başlayalım. Çok sabırsızlanıyorum. Sizce o altın geminin içinde ne var arkadaşlar? Bence kesinlikle hazine dolu orası. Hadi herkes yorumlara yazsın. Başım döndü ya. Bizim gemimiz daha düz bile gitmiyor. Ay, başım dönüyor, ne oluyor ya? Kız bebek Sonic bıraksana küreğimi.
Ya tamam bıraktım Berca abla, sağa dön. Sağ taraftan gideceğiz.
Buradan limana çıkış yok ki. Galiba ıslanarak gireceğiz. Gel bakalım şuradan atlayalım. Hop atla. Aa, eyvah suya düştüm. Gel gel beni takip et. Şöyle karşıya geçelim. İşte çıktım ben. Oh be, sonunda gelebildik. Baksana burada bir sürü gemi var. Ve hepsinin fiyatı yazıyor. 1000 dolar, 10.000 dolar. Arkadakiler ne kadar?
Bence hiç bakmayalım ya. Arkadakiler çok pahalı. Ne kadar paramız var, çıkart hemen bütün paralarını.
Bende sadece 10 dolar var. Sende ne kadar var?
10 dolar mı? Ya 10 dolarla nasıl gemi alalım, sen manyak mısın? Bende tabii ki de 100 dolar var. O zaman 100 dolarımızı veriyorum.
Merhaba evlatlarım. Verin verin.
Buyur amca, al bakalım.
Bu amca ben de verdim. 110 dolar etti.
Buyurun bakalım, bu anahtar da sizin olsun.
Oley! İşte anahtarı verdi. Hadi anahtarımızı alıp gidelim. Sonunda bir gemi satın aldık. Bunun için çok mutluyum. Gel kız bebek Sonic, bunu nasıl çalıştıracağız? Bir fikrin var mı?
Ha, geminin aşağı düşecek ki. Bunu takacak yer de yok.
Eyvah, yandık desene. Dur bir dakika, şu tarafa bir bakalım. Heh, tamam bak işte vitesi burada. Gel hemen anahtarı nereye takacağız bilmiyorum ama bence buradan çalışıyor. <gasps> Bak işte çalışmaya başladı. Hadi gidiyoruz. İşte sesi çıkıyor geminin. Arkadaşlarım işte ilk durağımıza geldik. Bakalım yolcularımız gelmiş mi? Aha, bizi bekliyorlar. Gelebilirsiniz yolcular, binebilirsiniz.
Ay aşkım geldi geldi. Oo anne anne anne.
Eyvah, çocukları aşağı düştü. Ay durun kız bebek Sonic, çekil, çocuğu almamız lazım. Hah, iyi misin?
İyiyim abla iyiyim. Hadi gidelim, çok heyecanlıyım. Ay evet, tatil için çok sabırsızlanıyorum.
E hadi o zaman gel kız bebek Sonic, gidelim artık. Oldu mu kız bebek Sonic? Gemiyi yanaştırdım.
Evet oldu. Yaptım, herkes inebilir.
Tamamdır, ben de şöyle ineyim o zaman. Aa, nereye gidiyorsunuz? Hey durun bir saniye.
Yok yok, sorun değil. Parayı ben vereceğim size. Buyurun. Onlar birazcık heyecanlandılar da çocuk Çok teşekkürler. Ay karıcığım, karıcığım. Beni unuttun karıcığım. <laughs> Berca abla ya ne kadar tatlı bir aile. Çok beğendim.
Evet çok da rahat geldik. Çocukları da çok tatlıydı. Ne kadar kazandık?
12.000 dolar. 12.000 dolarımız var artık.
Vay canına 12.000 dolar mı? Yaşasın be. İlk işten ikinci gemiyi alabiliyoruz. Hadi gel o zaman geri dönelim iskeleye ve ikinci gemiyi alalım. Oh be işte sonunda iskeleye yanaşabildik. Gel kız bebek Sonic şu ikinci gemiyi alalım. Bir saniye dur dur. 1000 dolar değil 10.000 dolar verdiler bize. Yani üçüncü gemiye geçiyoruz direkt.
Ana! Biz zengin olduk. Direkt demir gemiye geçiyoruz. Çok iyi, çok iyi. Biz var ya 50.000 doları direkt biriktiririz.
Evet çok iyi oldu bu. Hadi gel gidelim de şu 10.000 dolarlık gemiyi satın alalım. Kolay gelsin amca. Biz 10.000 dolarlık gemiyi satın almak istiyoruz.
Tabii ki çocuklar ama ne yazık ki size yardımcı olamayacağım. Çünkü o gemiyi satın almak için tecrübeniz yeterli değil.
Nasıl ya? İyi de biz bu gemiyi sürdük.
Hayır ya, payımız var bizim. Payımız varken nasıl alamıyoruz?
Evet arkadaşım doğru söylüyor amca. Bizim paramız var. Hatta 2000 dolar fazlamız da var. Bu 2000 doları da verebiliriz.
Yavrum, size yardımcı olmak isterdim fakat gerçekten bu gemiyi sürmeniz gerekiyor ilk önce.
Of ya. Neyse kız bebek Sonic gel bakalım bir de şu gemiyi sürelim. Mecbur bunu süreceğiz çünkü 10.000 dolarla tecrübemiz yetmiyormuş. Gel o zaman hadi gidelim şu gemiyle birlikte yolcularımızı götürelim. Yalnız bu geminin içine giriş yok gibi. Baksanıza kapının arkası duvar. Kız bebek Sonic bu geminin içi var mı yoksa yok mu? O kadar para ödedik sonuçta.
Vay vay, benim yanıma gel. Burada bir yer buluverdim ben.
Aa tamam, geminin ön tarafı burasıymış. Hadi sür de gidelim o zaman.
Evet, sıkı tutun Berca abla, kullanıyorum.
Aa dur bir saniye. Ses geliyor. Köylülerin sesi. Bir saniye ya. Dur dur çalıştırma sakın. Bu kapının tuşu yok. Nasıl çıkacağım?
He, onun tuşu buradan çıkacağım.
Aa <laughs> çok enteresan. Bakalım. Aa köylüler gelmiş. Vay be. Çok iyi. Direkt müşteriler buradan biniyor. Binebilirsiniz köylüler. Kalkıyor gemimiz. Şimdiki ada çok heyecanlı bir ada sanırım.
Ay evet evet. Biz o adaya gitmeyi çok istiyoruz. Korku adası değil mi?
Korku adası mı? Korku adasına mı gidiyoruz?
Evet, bu korku adası gemisiymiş. Korku adasına gidelim.
O zaman herkes atlasın. Hadi köylüler gidiyoruz. Kalkış için 5 dakikamız var. Gel kız bebek Sonic biz de gemimizi çalıştırmaya başlayalım. Sonunda gelebildik. Bu ada bayağı enteresan duruyor. Evet yolcular artık inebilirsiniz. Hı? O da ne öyle ya? <gasps> Eyvah! Ellerinde bıçak olan adamlar var burada. Çabuk hadi geri dönelim kız bebek Sonic. Yolcuları söyle hemen insinler. Hadi hadi çabuk kullanmaya başlıyorum gemiyi.
Berca abla bir şey diyeceğim. Geminin benzini bitti, gidemeyiz ki, benzin dolumu yapmamız lazım.
Benzin mi? Nasıl Yani bu adada mı kalacağız bu gece?
He, uyuyoruz burada ya, ne olacak ki? Gel bir gidelim, ben çok merak ettim bu adayı.
Eyvah! Arkadaşlar görüyor musunuz? Geri dönemiyoruz. Sanırım bu gece burada geçireceğiz. O zaman gidip bir bakalım. Dur. Beni bırakma, ben korkuyorum burada. Kız bebek Sonic beni lütfen bırakma.
Gel gel Berca abla. Aa, çok kötüymüş bunlar. Saklan saklan. Aa, Berca abla. Aa, geliyor bıçaklı adamlar geliyor Berca abla.
Ne yaptın sen? Eyvah ya. Gelme git. Hışt pışt kış git. Saklan. Ha, saklanamıyorum. Elinde bıçak var. Kız bebek Sonic Allah seni kahretmesin. Bu adamı niye peşimize taktın?
Eyvah Berca abla. Etraftan silah kılıç bulmamız lazım. Yoksa onları yenemeyiz.
İnanmıyorum ya. Geldiğimiz adaya bakın arkadaşlar. Korku adası. Bir an önce bu adadan çıkıp gitmek istiyorum. Çünkü her yerde korkunç yaratıklar var. Nerede bulabileceğiz silahla kılıç? Bir fikrin var mı?
He, aa, bakın etrafa, sen de bakın. Aa, volkan patlaması olmuş.
Eyvah! Aşağı doğru dökülüyor.
Berca abla, Berca abla burada bir giriş var. Çabuk buraya gel.
Giriş mi? Ne girişi ya? Dur bir saniye geliyorum. Aa gördüm. Volkanın içi de mi var? Ha? Bu da ne böyle ya? Dur dur. Burada bir mezarlık var gibi.
Evet, bu yaş öyle insanları gömdükleri yer. Galiba bu adaya gelen dönemiyor.
Korkutma bizi ya. Saçmalama, yoktur öyle bir şey. Gel bir bakalım. İnanmıyorum. Bu gerçek bir mezar mı? Bakayım. Hiçbir şey yok bunun içinde ya. Sahteymiş bunlar. Baksana. <laughs> İçi boş. Kandırıldık. Şaka yapmışlar. Şaka yapmışlar. Bak. Bu içleri boş. Normal mezar değil bunlar.
Ne bileyim ben, gerçek gibi hepsi mi boş?
Evet bak hepsinin içi boş, görmüyor musun? Baksana bütün hepsi boş. İstiyorsan hepsine teker teker bakalım.
Tamam, o neydi peki? Gel ben şunlara da bakacağım, içim rahat etmedi.
Hangisine, buna mı bakacağız? Tamam buna da bak. Hı? Bu da ne böyle? Dur dur. <gasps> Aa, kılıç bulduk. Helal olsun be kız eksik. Sayende kılıç bulduk.
Ana, vallahi bulduk. Şimdi o yaratıklar düşüşün. Nerede onlar? Gelin yaratıklar.
Evet yaratıkları öldürüp artık buradan gidelim. Ben bu odadan bir an önce kurtulmak istiyorum. Bu oda gerçekten çok korkunç.
Şimdi onlar bitti. Gelin buraya pis yaratıklar. Hepinizi geberteceğim.
Eyvah! Baksanıza arkadaşlar yerde sürünüyor bir de yaratıklar. Al bakalım sana, al sana, al sana. Buradan gideceğiz ve o 100 milyon dolarlık gemiye sahip olacağız. Umarım bu sefer daha fazla para kazanırız ve demir gemiden sonra umarım inşallah altın gemiyi alabiliriz. Bence bu sefer tecrübemiz de var. Altın gemiyi bize satar diye düşünüyorum o amca. Kız bebek Sonic benzin dolduysa artık çıkıp gidelim. Buradaki yaratıklar çok fazla. Yoksa sabaha kadar çıkamayız buradan. Baksanıza arkadaşlar bir sürü her yerde. Bunların hepsini nasıl geberteceğiz? Bakın arkadaşlar canları da çok fazla. Aa! Tamam tamam bir şey yapmadım. Yapma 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 yapma. Nasıl da vuruyor, nasıl da vuruyor. Gelme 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 üstüme. Al sana al sana. Ha, gel sen de gel, sen de gel. Al bakalım sana da al bakalım.
Kaç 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 kaç. Kız bebek Sonic neredesin? Nereye kayboldu bu ya? Durun bir saniye. <gasps> Yolcular halen daha inmemiş. Niye ya? Niye inmiyor yolcular? Kız bebek Sonic sana diyorum, nereye kayboldun? Gelsene buraya. Şuradaki yaratıkları birazcık daha öldürüp oyalayıp. Ha, sanırım kız bebek Sonic şu an benzin dolduruyor. Tamamdır, o zaman ben şu yaratıklarla uğraşayım. Şöyle onları <laughs> denize atayım. Bakın arkadaşlar. <laughs> Yaratıkları denize atıyorum. Böylelikle bu ada artık korkunç kötü ada olmayacak. Yaratıkları öldürüyorum. Tamam, şimdi gidelim bakalım. Umarım artık gemimizin benzini dolmuştur da geri dönebiliriz.
Balcı abla, Balcı abla, gel Balcı abla. Doldu benzin doldu. Çabuk gidelim bu adadan. Yolcuları da kovdum. Hepsini indirdim buradan. İnmeyeceğiz diye tutuyanlar oldu ama bütün paylarını alıp onları kovdum. <laughs> Bu çok iyiydi.
<laughs> İnanmıyorum sana ya. Hadi gel o zaman geri dönelim ve sıradaki gemiyi alalım. Yaşasın be. Oh be, sonunda bu gemiyi de park edip gelebildik.
Evet, şimdi şurada 50 bin dolarlık gemi var. Amca amca, biz bayağı bir para topladık. Ayrıca korku adasına gidip bayağı bir savaştık. O yüzden 50 bin dolarlık gemi bence şu an bizim hakkımız.
Evet amca, arkadaşım doğru söylüyor. Biz hem korku adasına gittik hem de orada canavarla savaştık. Hem de bir sürü canavarlarla.
Yavrum, maalesef tecrübeniz yetersiz olduğu için size sıradaki gemiyi vermek zorundayım.
Of ya! Yine diğer gemiyi satın alamıyoruz. Oysa ki biz hepsini kullanabilirdik.
Ya ben bu amcayı var ya, ben bu amcayı geberteyim.
Ne yaptın kız bebek Sonic? Niye öyle bir şey yaptın? Eyvah, amca gitti, paralar da kaldı. Kız bebek Sonic nereye kayboldu ya? Neredesin ya? Kız bebek Sonic? Allah Allah, nereye gitti bu? Hey, sana diyorum. Ne oluyor ya?
Yardım edin. Anam, Beyaz abla yardım et, anahtar suya düştü. Onu tutayım derken ben boğuluyordum, elimi tut.
<laughs> Ya çok komiksin sen. Dur, kutuları atsaydım da öyle çıksaydın.
Tamam tamam geldim. Ana, Beyaz abla. Amca uyandı, kaç.
Eyvah, koş koş çabuk. Anahtarı aldıysak süper. Zümrüt gemi anahtarı. Yaşasın, zümrüt gemiyle şimdi gideceğiz ve yolcuları taşıyacağız. Koş koş. Hemen amca bizi yakalamadan zümrüt gemiye gidelim. 50 bin dolarımızı verdik ve şimdi zümrüt gemi kullanacağız. Bunun için çok heyecanlıyım. Hadi çabuk hızlı koş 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 koş. Nereden giriyoruz? İşte buradan. Oley! Şuna da bakın arkadaşlar. Bu gemi gerçekten aşırı lüks ve aşırı güzel. Hadi gel şunun içine de bir bakalım. Sen de o sırada bu anahtarı alıp gemiyi çalıştır. Ben de arkadaşlara içeriği göstereyim. Arkadaşlar şuraya bakın. Vay canına, çok iyi be bu. Burası galiba Bir şey olmuş buraya galiba. Neyse gelin gelin. İyice bir içini gezelim şu geminin. Ay mükemmel ya. Restoran alanı bile var. Sizler de hadi biz bu gemiyi gezerken like atıp abone olun, olur mu? Uy şuraya bakın. Resmen televizyon odası var, sinema odası.
Berca abla, gemide birkaç problem var. Su basmış.
Eyvah, ne yapacağız? Suyu nasıl durduracağız peki?
Ben sana birkaç tane yün vereceğim. Bu süngerleri buraya dur koy. O su düşsün, tamam mı?
Tamam, hadi sen gemiyi kullanmaya başla. Amca yakalayacak yoksa bizi. Biz de şöyle suları durduralım arkadaşlar. <gasps> Oo evet, bu gemiyi bayağı bir su basmış. O yüzden her tarafı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün suyu durdurmak için her tarafa sünger koyacağım. Tamam işte oluyor. Şu taraflara da koyalım süngerlerimizi. Ay aşağı düştüm. Heh, bakın her tarafı süngerle kapıyorum. Ama asla durmuyor bu su. Nereden geliyor olabilir ki bu su? Durun bir saniye. Bunun için yukarıya çıkmam gerekiyor. Şöyle şuralara biraz daha blok koyacağım. Ve evet yukarıya doğru tırmanmam lazım. Fakat her yerden su giriyor. Baksanıza arkadaşlar, bu su nereden giriyor onu bir türlü çözemiyorum. Heh, işte oldu. Tamam, durdurabilmişiz suyu. Aa, buranın üst katı da var. Ay çok güzelmiş bu gemi ya. Bayıldım. Sadece birazcık tadilata ihtiyacı var. Onu da biz hallettik gördüğünüz gibi. Geri kalan tadilatı da hallederiz. Bu arada sıradaki 100 milyonluk gemiyi aşırı merak ediyorum. Hadi bir an önce yolcular alıp gidelim. Geldik. Fakat burada çok garip bir ses geliyor. Gel sana bir gidip bakalım kız bebek Sonic. Bu ses neyin nesi anlamış değilim.
Berca abla, bunlar fuga bugaların sesi.
Fuga puka mı? O ne ya?
Huga buga huga buga.
Huga puka? Arkadaşlar kız bebek Sonic dediğini anlıyor musunuz? Huga puka ne ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Aa, Huga puka dedikleri bu mu?
Evet Berca abla, bunların sesi işte. Bak burası huga buga adasıymış. Gelin buraya, sizi geberteceğim. Aa! Berca abla peşime takıldılar. Anam geliyorlar.
Eyvah, buraya da geldi bir tane. Biz nereye geldik ya? Yanlış adaya mı indik yanlışlıkla?
Olamaz, bu patlama sesi de neydi?
Eyvah, bir patlama sesi geldi. İnanmıyorum. Huga pukalar teknemize bir zarar vermesin kız bebek Sonic.
Eyvah! Berca abla teknemize zarar veriyorlar. Onları indirin.
İnanmıyorum. Huga pukalar teknemize zarar vermiş. Alın size, alın size. Eyvah, bu böyle olmayacak. En iyisi bir tane ağacın üstüne kaçayım ben. Baksanıza saldırıyorlar bana. Kaç kaç kaç, tırman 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 tırman. Oo, oh, tamam. Kız bebek Sonic teknemiz iyi mi?
Teknemiz patladı. Teknemizi patlatmışlar.
Siz kimsiniz de benim teknemi patlatırsınız? Alın size, alın size. Çekilin bakayım. Teknemiz çok fazla zarar görmemiştir umarım. Yoksa 100 milyon dolarlık tekneyi satın alamayacağız.
Bu nasıl bir iş be? Geldiğimiz adaya bak, yanlış adaya indirdiler bizi.
Özür dileriz köylüler. Sizden hiç para bile almayacağız. Haklısınız. Hemen tekneyi tamir edip bu adayı terk etmemiz gerek. Hay Allah ya, suya düştüm bir de. Gel kız bebek Sonic. Ağaçtan odunları kırarak toplayarak teknemizi tamir edelim ve artık bu adadan gidelim. Çünkü gerçekten bu ada çok kötü bir adaymış.
Evet ya Berca abla, ben hala bu puka pukalarla uğraşıyorum.
<laughs> Ben buradan birkaç tane odun kıracağım ve teknemizi tamir edeceğim. Hadi kız bebek Sonic ya, oyalanma sen de. Huga Puga adasından gidelim artık.
Tamam Berca abla. Sen merak etme, ben geliyorum, merak etme merak etme.
<laughs> Hala orada Huga Puga'larla uğraşıyor. Tamamdır. Ben bayağı bir odun topladım bu arada. Kaç tane odunum olmuş? <gasps> Eyvah! Hiç odunum olmamış. Kılıçla kırıyordum çünkü. Ya kız bebek Sonic senin yüzünden. Ay ay özür dilerim. Eyvah ya, kız bebek Sonic de gitti. Hey hey! Kazması olan var mı, kazması olan?
Bende var. Ben kazma verebilirim size. Yeter ki bu adadan gidelim artık.
Hey nereden? Kazmayla aç mı kırılır ya? Çekilin, baltam var benim, baltayla kıracağım.
Ha, doğru, kazmayla da kırılmaz. Evet kız bebek Sonic, sen olmasan ne yapacağım bilmiyorum. Bazen aklın çalışıyor ama bazen.
He, seninki hiçbir zaman çalışmıyor. Çekil çekil. Boyun yetmiyor ki Berca abla, al devamlı şey kır.
<laughs> Boyu yetmiyor yukarılara. Dur kafamın üstüne çık, kafamın üstünden kır.
Ya tamam, dalga geçme benimle ya, kırıyorum işte.
Tamam sen onları kır. Ben de Huga Puga'lara vuracağım, saldıracağım. Al bakalım sana, al sana, al sana. Huga Puga'ların hepsini öldürüyorum. İyi misin kız bebek Sonic? Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Tamam değil, bayağı topladım. Artık buradan gidebiliriz. Çabuk koş Berca abla.
Koşun arkadaşlar, çabuk çabuk çabuk. Bu Huga Puga adalarını terk etmemiz gerekiyor artık. <gasps> Eyvah, çok az canım kaldı. Hemen teknemizi tamir edeceğiz şimdi. Ver bakalım topladığın odunları. Hemen topladığın odunları buralara koyalım. Bu ne böyle? Burada niye ağ var? Şöyle şunları da temizleyelim şuradan. Tamamdır. Hadi bakalım çabuk çabuk. Ver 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 ver. Ha süpersin. Şimdi burayı tamir edeceğiz arkadaşlar. Burayı nasıl tamir edeceğiz? Şöyle bloklarımızı getireceğiz. Birleştirebildiğimiz kadar birleştireceğiz. Gemimiz gidecek şekilde buraları böyle birleştirmemiz gerekiyor. Şöyle buralara blok koyalım. Eyvah dur ben kaldım. Şöyle şu tarafa doğru çıkıyoruz. Dur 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 dur. Şöyle geçelim. Evet burayı da şöyle kapatalım. Köylü oradan çıkar mısın? Burayı nasıl kapatacağız ya? Şöyle kapatalım. Evet şöyle aşağı inelim. Bu yanları da şöyle kapatıyoruz. Tamamdır, burası da kapandı. Şöyle şurayı da kapatıyoruz. Evet arkadaşlar bence oldu. Buralardan su almaz gemimiz. Orayı da bir blok daha yükseltebiliriz şöyle şu şekilde. Tamamdır kız bebek Sonic, çekil bakalım. <laughs> <laughs> Şöyle komple kapıyorum buraları. İşte oldu. Hadi gidebiliriz. Bence gayet de tamir oldu teknemiz.
Oh be tamam. Hadi Berca abla baş gaza da gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi dönüyoruz. Köylüleri doğru adaya bırakıp sonrası 100 milyonluk tekneyi alacağız. Sonunda sağ salim bir şekilde tekrardan limana dönebildik. Şimdi ise köylülerden bu arada para aldık arkadaşlar. Köylüler bize üzüldü ve paraları verdiler. Şimdi bu parayla gideceğiz ve altın tekneyi satın alacağız. Hadi gel gidelim. Baksana fakirlikten zenginliğe zengin bir teknemiz oluyor. Çok iyi oldu bu. Gidelim de amcaya bulup bu para dolu çantaları verelim. Bakın arkadaşlar, içi bir sürü para dolu. Bende de bir sürü para var zaten. Gidelim amcaya hemencik. Dur beni de bekle, geliyorum. Koş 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 koş. Yoruldum. Amca amca al bakalım. İşte biz sıradaki altın tekneyi almak istiyoruz.
Ay, evladım, paraya bozdunuz beni. Alın bakalım anahtarı, güle güle kullanın.
Anam amca anahtarı verdi ya Berca abla. Allah geliyorum altın tekme. Şimdi seni buraya kullanacağım birazcık.
Altın tekme mi dedi o? <laughs> Hadi gelin altın tekneye bakalım. İçini bir gezinelim. Ay bakın işte ucunu görüyorum bu taraftan. 100 milyon dolara aldığımız tekneye bakın arkadaşlar. Gerçekten bu manyak bir şeye benziyor. Yakınlaştıkça gemi sanki gittikçe daha da büyüyor. Baksanıza. Vay be, çok iyi bir şeymiş bu. Geldim ben de. Hemen şöyle atlayalım ve içini gezinelim. <gasps> Bunlar gerçek altından mı? Oo, evet baksanıza, vuruyorum ve semsert. Demir sesi geliyor. Gerçekten altınmış bunlar. Bayıldım ya. Uf, şu yemek yerine bakın arkadaşlar. Tabaklar bile altından. Çok iyiymiş. Hadi o zaman. Şimdi ise altın gemimizle ilk turumuza çıkalım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Geminin üst katını da gezelim. Baksanıza devasa bir gemi bu çünkü. Kocaman. Yukarı katı bile var. Bakın. Ay, çok merak ettim. Şu yukarı kata da bakacağım. Bu geminin içinde bence hazine var bu arada ya. Şöyle bir bakalım. Buralarda bir yerlerde belki de altın dolu olabilir bu gemi. Her tarafa bakınalım. Bakın bir sürü odası var. Devasa bir gemi.
Berca abla! Berca abla çabuk gel. Valla altın buldum. Hem de sandığın içi full altın dolu.
Ay nereden geliyor sesin? Durun kız bebek seni bulalım. Geldim geldim, buldum seni. Aa gerçekten bir sandık bulmuşsun bakayım. <gasps> Ay bu çok iyiymiş be. Gerçek bir altın var içinde. Çok iyi be, yaşasın. Biliyordum bu geminin altın dolu olduğunu. Sizleri çok seviyorum. Lütfen yanlış çıkan videoları tıklayıp izleyin. Hepsi birbirinden güzel. Hoşçakalın. Sizleri çok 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 öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.